Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Eray, vallahi dayaklıksın. Bak videoya gireceğim.
Tamam hazırım hadi.
Öksürüp hapşurasın mı tutuyor ben ne zaman kaydı açacak olsam?
Evet.
Öksür hapşur öyle gireceğim videoya.
Öhö hapşu. Hadi.
Tamam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Draven'a mükemmel bir build çıkmış. Onu deneyeceğim. Yüksek elo'da e-sporcuların gerçekten son zamanlarda en çok tercih ettiği Draven build'i bu. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Oynamadım. Daha build'i hiç oynamadım. Gördüm ve dedim ki bunun videosunu çekeceğim.
Ah! Allah belanı, çok korktum kanka. Acayip korktum. Flash attı.
Ay önce kill alaydık iyiydi.
Aha.
Ama okey.
Ah be.
Flash, Ghost, Ignite. Zibilyon tane şey aldık ya.
No sums bot lane easy gank please come bot.
Bir tane bunu satıp uzun kılıç.
Güç geliyorum.
Kankam senin bu İngilizce var ya. Üst düzey. Üst düzey aga. Kurt adam Necmi var jungle'da Vay oynuyor. Sylas zaten yok edecek bizi büyük ihtimal. Onik çok tehlikeli.
Niye ya?
Ben bu ilkten bahsedeyim arkadaşlar. İlk item can biçene gidiyoruz. İkinci item Vahşi Drake'e gideceğiz.
İtmeyecek misin kardeşim?
Kanka Draven oynuyorum, baltam açık.
Adama vur. İtme. Sen niye iki oldun, ben olamadım ya? Nasıl kestin oğlum?
Dostum ölmeyeceğim, hayır.
Are you hack? Are you hacker?
Are you hard? No, I am not hacker bro. Hadi geçmiş olsun mu kanka?
Kardeşim bu build çok güçlü.
Aynen, aynen, aynen.
Daha bu build'i yapmadım adam.
Ha pardon. Pardon ya.
Daha bu build'i yapmadım. Yapınca öveceksin <laughs>
Zamanlama hatası, özür. Zamanlama hatası, özür dilerim.
Döneyim lan. Ne olur Vayne.
Hani Ghost batmıştı kardeşim?
Kanka bazı ufak tefek Kayn kardeşimize kill olsun dedim.
Hani batmıştı kardeşim?
Q'yu atsın. Gank attı ya demin. Morgana'yı alamadı. Buradan hani kill alsın dedim. İyi niyetimden tamamen.
Bota gelen
Ya dayı yalan konuşma ama.
V. Okey.
Ne diyorsun <laughs> oğlum, ne diyorsun?
Seni her zaman bekleriz dedim.
Seni her zaman bekleriz. Adam bir şey anlamıyor ki kanka o.
WhatsApp numaramı istedi.
Yani sen bile anlamıyorsun kullandığın İngilizceden. Adam nasıl bir şey anlasın?
İnanılmaz bir adam. Yani bir de dil bilse harbi e-spor takımları peşindeydi ama dil bilmiyor.
Hello. I spit it with these, so leave it to me. Thought it, but you better believe I'm on a rampage, hit 'em with the record release. I'm pending a week, I'm probably gonna have to achieve.
Ya dişli kama yok bu build'in erken oyununda. O birazcık şaşırttı beni. Yani dişli kamasız bir Draven düşünemiyorum. Tabii Morgana da problem. Thresh tarzı, Morgana tarzı char'lar problem oluyor. Çünkü baltanızın nereye düşeceği çok belli arkadaşlar. Yani gözüküyor ve genelde baltayı almaya oynarsın. Düşeceği yere doğru koşarsın. Ve bu da tabii rakibin işini kolaylaştıran bir hamle. Güzel bubble da vuramam o an. Oo. Öldüm kanka. Ne güzel Q attı çocuk. Öldüğümü üzülmedim de büyülere üzüldüm. Keşke hiçbir şey kullanmasaydım. Sen. Sen.
Üstünde red var Adro. Taktiği biliyorum.
Kanka can biçen bitti, onu almaya gideceğim. Bak yani inanılmaz güçlü geleceğim. Lütfen ölme.
Adro. Vur. Vur bu abi bunu. Sen kimsin de bunu?
Ha ben base atıp eşya bitireceğim kanka.
Adro. Her şey senin için.
Bak benim base'imi de geciktirdin. Üstüne öldün.
Bilerek yaptım.
Neden?
Ya şimdi evet, güzel bir soru. Bence de. Ama cevabı pek de olmayan bir soru ama.
Tabii can biçen bittikten sonra artık mana problemimiz ortadan kalkıyor. Arkadaşlar bu build'de en çok şaşırdığım şey neydi biliyor musunuz? Şimdi Vahşi Hidra alacağız.
Ne? Nasıl?
Yani dümdüz.
<gasps>
Ebedi mebedi yok. Vahşi Hidra alacağız. Ebedi'yi sonra üçüncü item alacağız.
Aha. Sion'la alaka. Ha, Sylas'mış bu.
Güzel.
Güzel.
Shutdown'ı aldık, öldük.
Shutdown. Ka Aa, shutdown olmasak çok iyi lan. Ben yukarıdan dolaşıyorum.
Kaç veriyor? yüz elli gold ama tabii iyi. Flash yok.
Tamam, ben aldım.
Tamam.
Hatta benim item bitti kanka.
Flash'ı da yok. Al al, bot midde şu anda.
Şey bitti.
Bu da Draven oluyor.
Garantiyi almak için.
Attın lan.
En kötü bir tane daha oto vururum dedim. Aşırı gerideyiz şu anda. Neyse ki. Oynadığımız çar kırık. Baksana bak, iki kill düş benden. dört beş negatif bir K D'm var. Vayne altı altı. altı kill'li bir Vayne öldü de. Daha güçlü gözüküyor. Benim çar tekliyor onu sonra.
E kanka Draven yani Q'su yani.
Ha işte. Draven.
Düz vuruşta her türlü
Şu Draven can biçeni aldığı zaman korkacaksın abi.
Abi Vayne'in şöyle bir avantajı var. Saldırı hızından gidecek o. Sen atıyorum bir vuruşta iki K vuracaksın. O bir vuruşta beş yüz vuracak ama üç kere vuracak mesela.
İşte vuramayacak çünkü tek yiyecek <laughs> benden az sonra.
Evet. K yiyince.
Hani vuramayacak. Öyle bir şey yok.
Ulti attım. Ulti attım. Kaçtı yere. Gel gel.
İttirmesi var daha. Ghost'u var kanka, sal.
Ghost'u var. Okey. Ghost'u gitti.
Farm alalım. Ha, tek kalmış.
Base'lemedi. Güzel.
Bir tane vurdum. Öldü kanka. Bu ne ya? Böyle bir çar mı olur abi?
Kanka şey Morgana'ya. Ha. Tamam ben gidiyorum. Kendi sen barikatı al.
Tamam. Bu oyun şu an bakacaksak yani bilmiyorum. Eşit gibi duruyor. on dokuz on sekiz zaten skorlarda ama karşıda Vi var. Vi bir A D C'nin düşmanı gerçekten. Yani yapışıyor, çok vuruyor, önlenemez, gelirken durduramıyorsun, support'un seni koruyamıyor bu konuda. Ne yapacağız bilmiyoruz. Ama Draven oynadığım bir gerçek. Tek atacağım. Gerçekten tek atacağım. Build ebedili bir build. Şimdi ebedi kılıca gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar istersek tahsiller, bombardıman, kanoslamış bunlardan istediklerimizi alabiliriz.
Morgana var. Ha beni itti. Ben önde duruyorum. Senin ben yiyeceğim en kötü.
Kanka bir tık blok yedim. Öldü. Kanka damage'a bak ya. Damage'a bak.
Ha vay bizim ormandayım. Bizim taraf. Çok iyi be helal. Kanka devam edebilirsin.
Geldim ben. Aa, gel buraya. Güzel.
Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Güzel abi. Şunu da kırayım.
Vayne'in flash'ı da yok değil mi? Az önce flash'ı attı orada.
Yok yok. Hiçbir şeyleri yok onlar.
Aha geliyor. Bak geliyordu gitti. Sen gitsene ben gitmiş rol yapacağım.
Kanka ben stack kasacağım.
Tamam ben gitmişim rolü yapacağım. Dalabilirsin bu arada.
Al. Ne yapacak bu şimdi? Yok hiçbir şeyim yok kanka.
Mesela Şurayla bitiyor az kaldı.
Abi bir de stack geliyor şu an bana, biliyorsun değil mi? Hayvan gibi stack geliyor hem de.
Aa şuraya bak.
Öleceksin gibi ya. Ay hadi. Oh çok iyi. Tamam çok iyi çok iyi.
Ultiyi çıkartamadım elimden ama bence mükemmel. dört beşten on altı olduk kanka, baksana altı kill almışız ölmeden.
Sylas biraz fazla para aldı ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ee, tek yiyecek. Ben daha para harcamamıştım. Ayakkabıyı bekletiyorum. Dursun abi. Daha çok damage. Ebedi kılıç bitsin istiyoruz.
Çok iyi kanka.
Damage'a bak.
<laughs> Nasıl pinkliyor?
Morgana da bayılıyordu ya. Bayılamadı.
WhatsApp'ını istiyor kanka Sion.
WhatsApp olmaz. Daha yeni tanıştık.
Anlıyorum.
Can çalmaya bak. Kanoslamış'tan daha çok. Bu arada bu build'in ortaya çıkma sebebi Kanoslamış'ın nerf'ü. O fazla A D vermiyor ya. Can çalması için Vahşi Hidra'yı da tercih ediyorsun.
Ha direkt şey yap. Allah. Ignite'ın öldüm. Rezalet.
Olsun kanka, adam seni yaktı. Alt tarafa. Hayvan gibi bir şeyiz şu an. Blue'suna mı gitsek? Veya Morgana'yı keselim şu an. Vay vay. İki tane.
Şanslayamadık.
İki tane yedi adam. Gel kanka. Selamünaleyküm Kled kardeş.
Aha.
Tamam, ben de vurayım biraz. Tamam. İki buçuk K para olmuş. Biraz daha para olmuş. Ee, vuracak bir şeyler. Eray bu ne ya?
Ya Vahşi Hidra çok güzel can vermiyor mu?
Bu ne abi? Bu build neymiş? Bak ben bir Draven daha oynamak istiyorum bu arada. Kanka bombardıman çekip uzaktan mı patlatayım? Tahsildar alayım ya önce. Ayakkabı hala bitmedi biliyor musun?
Tahsildar. Al artık be adam. Adamlara yetiş.
Kanka ulti attım.
Ulti atsana. Aa bana yaklaş.
Ah.
Ulan zırt deşme olsan ne vururdun ha? <laughs>
<laughs> Yapalım mı Draktarlısında? Yapalım diyorsanız arkadaşlar bir like sayılarını arttıralım öncelikle.
Yapalım.
Al-, İstediğiniz zaman atabildiğinizi artık öğrendik. Like sayılarını bir dört bin beş bine çıkartalım.
Abi üç bin beş yüz.
Morgana gel buraya. Like sayılarını çıkartmak için sana vurmam lazım.
Hadi tamam. Hadi kanka acıdım. Heh, hadi selamünaleyküm. Heh, yoğunlaşıyor. Ne yoğunlaşıyor? Vay beş birdi be Eray. Nasıl?
Cidden lan beş bir var.
beş birdi kanka vay. Gel gel. Kurt dönüm. Bir...
İkisi de aynı şey oldu gerçekten.
Oğlum. İyisin. İyisin. <laughs> İyisin.
Adam Sylas'ı kesme beni kes dedi.
Ya bu Draven edepsiz Draven.
Neydi o?
Cidden edepsiz Draven kanka. Vayne'e bir tane patlatmak istiyorum ya. Kuleye gidiyor gibi yapacağım. Anlıyorum. Tamam kanka. Char'da ciddi diyorum.
Cellat almıyorum.
O kadar da bir zorluk yok. Yani yok kanka, cidden o kadar zor değil. Baltaları tutmayı öğrenmen lazım.
Altında ne var lan benim?
O da alışıyorsun. Çünkü balta sen vurduktan sonra nereye dönersen oraya düşüyor. Yani sonrası böyle. Sonrası artık gördüğün tekle eğlen. Part iki. Evet, şu anda burada Kha'Zix var, Sona var. Beyler ne yapıyorsunuz? Günaydın. Beyler. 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 Beyler iyi oyunlar.
I'm gonna be.
Bence isteyelim ya buraya.
İsteyebilirsin kardeşim. Ben A B'ye gittim.
Vur oğlum vur. Ben çocuğa yardım edeceğim.
Çarpıyor olan kazanacak kardeşim orayı.
Tamam. Tamam. Blue Kai'Sa'ya geçti. <laughs> Hiç tamam değil. Aslında bize geçecek. Yatırım yaptım kanka.
Beklesin onlar. Yine ufuk şifam geldi. Kılıcım.
Oğlum baltaları açık bir Draven'ı mı keseceğiz?
Az.
Evet galiba.
Zafer!
Aa sona öldüm bir de. <laughs>
Kanka word nedir? Word bir Türkçe kelime olsa veya herhangi bir, nasıl diyeyim? Word diye bir kelime olmasa buna word derdim herhalde.
Word diye bir kelimenin Türkçe karşılığı olsa kardeşim bize yazar olurdu.
Yok. Değer olurdu kanka.
Hayır. Bize yazar.
Eray daha doğru biliyor arkadaşlar. Kesinlikle odur. Yani doğrusu. Base atalım.
Aha. Ne, ne yapıyor bunlar?
Oğlum edepsiz misiniz? Kanka dur ama.
Sinirlendirdi Adro. Gel buraya. O mor totemin karşılığı bir kill olmak zorunda.
Kanka dört yüz beş altına Kha'Zix de burada.
Aa Kha'Zix.
Kanka ben sıfırdan cam biçen bitirmişim de demin farkına vardım.
Ben onların pembesini keserim.
Hem pembeyi kestik hem para aldık.
Ulti mi atacağım? Ignite bile atmadım.
Kanka
Şimdi dive buna.
aldığım en basit kill olabilir değil mi?
Evet. E'sini harcadı. Bak bakayım orada mıyım? Değilmişim. Üzgünüm öldüm. Flash'ı da gitti.
Hay arkadaş bu adamın da. Öldüm.
<laughs> Adro gel buraya.
Güzel. on yük kaldı.
Kardeşim.
Ne oluyor lan? Oğlum çok panik oldum. Flash atayım mı, kill mi alsam, geri mi dursam? Hydra'dan kill aldım.
Ah.
Eray Hydra'dan kill aldım galiba.
Olabilir.
Balta harbiden vallahi baltasız gaming. Hiç balta tutamadım biliyor musun fight'ta? Düşün bir de baltayı tutsam ne olacak?
Olabilir. Kesersiniz. Az. Oy. <laughs> Adro
Kassadin kaldı, o da gidiyor. Oğlum herkese vurduk lan.
<laughs> şansıma ultimi üç kişi denk geldi kanka.
Hayır, ben de yolladım hemen.
Sonra senin de ulti çok güzel bombo combala bombola yaptık.
Kha'Zix de burada. Kha'Zix için bu doğru bir seçenek mi? Sence? Değil mi? Bence de yanlıştı. Yani <laughs> kasmış bir de kanka.
Allah. Geldim yardıma.
Kanka ne oynattın lan Eray? Oy! Helal.
İnanılmaz bir
Bravo. Ultin neydi öyle?
Farmlar nereden ya? Aha Adro.
Gördüm orayı. Oh. Ben nasıl yedim? What? Kanka oynayamıyorum ben.
Ya Eko çok güzel geldi.
Ee?
Gel gel. Ezik. Balta tut diyor.
Ulan tutuyorum.
Sana sona.
Manyaklara bak. Balta tut da kesiyorum hepsini. Al tek yedi adam.
Bir de ben tank değilmişim. Bunu hangi karakter yapabiliyor lan? Ha, bunu hangi karakter yapabiliyor?
Çık kanka bir de. <laughs> Nasıl kudurttuk bunları? Leona'ya karşı sonu alırsan.
Ne? Easily.
Evet. Max damage. Şaşırtmadı. Kassadin'le Kai'Sa'yı topla, üstüne biraz daha ekle, öyle çıkıyor benim damage. Rünler de bu şekildeydi. G G V P.